Merhaba arkadaşlar. Bu videoyla birlikte dördüncü sınıf e, Fen Bilimleri dersi öğretim programının içeriğini incelemeye başlayacağız. Bu videomuzun ana temasını dünya ve evren konu alanı oluşturacak. Bu konu alanı içerisinde inceleyeceğimiz tek bir ünite başlığımız var. Bu ünitemiz yer kabuğu ve dünyamızın hareketleri ile ilgili temel kavram ve kazanımlardan oluşuyor. Şimdi yer kabuğu ve dünyamızın hareketleri ile ilgili temel kavram ve kazanımlara geçmeden önce bu ünitemizin genel amaçlarını birkaç cümleyle özetleyelim. Birinci amacımız dünyanın yapısını oluşturan kayaçları tanımalarını sağlamak. Tabii ki öğrenciler bu bilgileri aktarırken bu tür bilgilerde kavramsallaştırmalarına yardımcı olmak, destek vermek. Tabii ki burada dünyanın yapısını oluşturan kayaçları tanımalarını sağlamak derken kayaçları sınıflandırılmadan bunları öğretmemiz gerekiyor. Yani işte coğrafya derslerinden bildiğimiz işte biz kayaçları sınıflandırırken işte metamorfik kayaçlar ya da volkanik kayaçlar, e, magmatik kayaçlar, tortul kayaçlar ya da sedimenter kayaçlar şeklinde birçok sınıflandırma şeklini kullanabiliyoruz. Ama bizim burada derdimiz öğrencilerin kayaçların sınıflandırılmış şekli öğretmek değil. Temel amacımız mesela öncelikli olarak kaya nedir? Bunu öğretebilmek. Taş yapısı nedir? Kayaç dediğimiz şey nedir? Çakıl taşı dediğimiz şey nedir? Bunu bilmesi gerekiyor. Mesela mermer metamorfik bir kayaçtır. Mermeri öğretirken bu bir metamorfik kayaçtır şeklinde değil de doğrudan bu mermerdir şeklinde ifade etmemiz gerekiyor. Benzer şekilde mesela taş kömürü sedimenter bir kayaçtır. Taş kömürünü öğretirken taş kömürü bir kayaçtır demeniz yeterli. Peşine sedimenter bir kayaçtır bilgisini takmayacağız. Söylemek istediğimiz şey bu. Fosil oluşumunu kavramaları gerekiyor. Yani fosilleşmenin oksijenin bulunmadığı ortamlarda, toprağın derinliklerde yüzyıllar süren bir süre içerisinde gerçekleştiğini bilmeleri gerekiyor. Dünyanın dönme ve dolanma hareketlerini kavramaları gerekiyor. Diğer amaçlarımız ise Güneş ve dünya arasındaki hareket ilişkilerini kavraması gerekiyor. Yani hangisi hareketli? Güneş mi hareketli? Dünyamız mı hareketli? Son amacımız ise dünyanın dönme ve dolanma hareketlerinin sonuçlarını zaman dilimleri olarak açıklamalarını bekliyoruz. Yani gece ve gündüz, gün, yıl ne anlama geliyor süre olarak bunları ifade etmelerini bekliyoruz. Bu ünite alanımızın ilk konusu yer kabuğunun yapısı. Yer kabuğunun yapısında öğreteceğimiz iki tane önemli kavram var. Bunlardan bir tanesi kayaç, bir diğeri ise fosil kavramları. Öğretim süreçlerini bunlar üzerine planlamamız gerekiyor.
Birinci kazanımımızda yer kabuğunun yapısıyla ilgili konu alanında yer kabuğunun kara tabakasının kayaçlardan oluştuğunu belirtir. Burada biraz önce bahsetmiş olduğum gibi asla ne yapmıyorduk? Kayaçların sınıflandırılmasına girmiyoruz. Mermer diyebiliriz, taş kömürü diyebiliriz, linyit diyebiliriz değil mi? Ama metamorfik kayaç, tortul kayaç demeyeceğiz. Fosillerin oluşumunu açıklar ama bunu yaparken de fosillerin çeşitlerini girmeyeceğiz. Sadece fosillerin nasıl oluştuğunu, derinliklerde oksijenin bulunmadığı ortamlarda oluştuğunu açıklamamız yeterli. Yer kabuğunun yapısı ile ilgili diğer kazanımız kayaçlarla madenleri ilişkilendirir ve kayaçların ham madde olarak önemini tartışır. Bunu yaparken bir önerimiz var tabii ki öğretmenlere, yani sizlere. Türkiye'deki önemli kayaçlara ve madenlere değinmeniz gerekiyor. Bu kazanımı iliş anlatırken, bu kazanımla öğrencilerdeki bilgi transferini gerçekleşirken örneklerinizi kendi ülkemizden vermeniz bekleniyor. Hangi altınlar, madenler var? Tabii ki altın var, bilindik, bor var, mermer var, linyit var mesela, bakırla ilişkilendirebilirsiniz. Taş kömürü, gümüş. Bunların örneklerini çoğaltmak mümkün. Gelelim diğer e, konu başlığımızı, dünyamızın hareketleri. E, dünyamızın hareketleri ile ilgili kavramlar ise dünyanın dönme ve dolanma hareketlerinin sonuçları. Bu diğer öğretmemiz gereken gün ve yıl ilişkisi ve gece ve gündüz e, ilişkilerini, kavramlarını öğretmeye çalışacağız. Temel kavramlarımız bunlar. Ya da bir başka deyişle öğretim süreçlerini bu kavramlar üzerinde devam ettireceğiz. Kazanımlarımıza bakalım bu konuyla ilgili. Dünyanın dönme ve dolanma hareketleri arasındaki farkı açıklaması gerekiyor. Burada özel bir durum yok bakın. Dönme ve dolanma hareketlerini günlük yaşamdan örnekler vermesini bekliyoruz. Diğer kazanımımız. Yine dünyamızın hareketleriyle ilgili diğer kazanımız, dünyanın hareketleri sonucunda gerçekleşen olayları açıklar. Şimdi bununla ilgili bakın öğretme sürecinde önerilen çok sayıda e, bilgi var. Bir kere bu kazanımı gerçekleşirken dünyanın dönme hareketi nedir? Bunu anlatmanız gerekiyor. Dolanma hareketi nedir? Bunu anlatmanız gerekiyor. Dünyanın dönmesine bağlı olarak güneşin gün içerisindeki konum değişiminden bahsetmeniz gerekiyor. Ve gece ve gündüz oluşumu yine anlatmamız gereken temel kavramlardan bir diğeri. Gün, yıl, zaman bağlamında bu kavramları öğretmeniz gerekiyor. Yani bir gün ne kadar sürüyor, bir yıl ne demek? Bunları zamanla ilişkili olarak bunları öğretmeniz gerekiyor.
Peki arkadaşlar, bu konuyla ilgili sizlerle paylaşacaklarım bunlar. Tekrar söylüyorum. Bu konuları bu videoları dinle, dinlerken özellikle hangilerini yapmamanız gerekiyor? Bunları dikkat etmenizi öneriyorum. Benim beklentim soruların daha çok o alanlardan çıkacağı. Ama tabii ki sonuçta bir sınava gireceksiniz. Buradaki söylenen birçok şeyi içselleştirmeye, pekiştirmeye çalışın. Peki tekrar görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.